Kesin bir tedavisi olmayan ancak geçici yöntemlerle kontrol altına alınmaya çalışılan uyku apnesi hastaları için yeni bir umut doğdu. Dil kökü pili yöntemi tıpkı kalp pili gibi ameliyatla dil altına yerleştiriliyor.
Uyku apne hastalığı geceleri en az 10 saniye süreyle nefes kesilmesi durumu demektir. Vücuda az oksijen gidiyor ya da oksijen hiç gitmiyor. Ani ölüm riski yaşatan bir hastalık.
Erkeklerin %4'ü, kadınlarınsa %2'si aynı sorunu yaşıyor. Yani uykusunda solunumu duruyor.
Sanki boğuluyormuş gibi ya da ne bileyim çırpınıyor gibi böyle nefes almaya çalışıyor.
Uyku apnesinin bilinen iki farklı tedavi yöntemi var. Biri dil köküne yönelik ameliyatlar, diğeri de CPAP denilen basınçlı oksijen maskesi.
Öyle bir maskeyle uyuyamayacağımı, yani bununla yaşayamayacağımı bir düşündüğüm için bir araştırmaya girdim. Sağ olsun Celal hocamızla tanıştık. Bize bu cihaz önerildi.
O cihaz dil kökü altına yerleştirilen küçük bir pil. Ameliyatla köprücük kemiğinin altına, dil köküne giden sinire yerleştiriliyor. Pilden gelen sinyaller siniri uyarıyor, dil kökünün kasılmasını sağlıyor. Böylece uykuda nefes kesilmesinin önüne geçiliyor.
Bütün ameliyat yaklaşık bir saat sürüyor. Ameliyat sonrası dönemde herhangi bir ağrısız çekmiyor hastalar.
Yaşar Canan Güzel çifti 3 gün sonra evliliklerinde 21. yıllarını dolduracaklar ve o günden beri, yani evlendikleri o geceden beri Yaşar Bey'in horladığına, nefesinin kesildiğine şahit oluyor Canan Hanım. Ama çareyi de yine eşi için kendisi bulmuş. İşte elimdeki bu pil sayesinde artık uyku apnesinden tamamen arınmış durumda.
Eşim beni sabaha kadar kameraya çekip bana ertesi gün seyrettirdiğinde sabaha kadar uzun bir videoydu. Onu seyrettiğimde gerçekten uyumadığımı ve devamlı savaştığımı gördüm. Yani kendi kendime acıdım işin aslı.
O kadar çok horluyordu.
Evet, çok horluyordu.
Yani
Ve siz onu kameraya aldınız.
Evet, çünkü inandırmak zorundaydım. Öbür türlü inanmıyordu kendisi.
Yaşar Güzel'e 4 ay önce dil kökü pili takıldı. Pil dünyada 5 yıldır kullanılmasına rağmen Türkiye'de yeni uygulanmaya başlandı. Doktor Celal Ünver'in gerçekleştirdiği ameliyattan 2 ay sonra da cihaz uzaktan kumandayla çalıştırıldı.
Kumandayı çalıştıktan sonra sabahleyin tekrar kapatmak kalıyor. Ve bunu nereye giderseniz gidin yanınızda taşıyabilirsiniz.
En ufak bir varlığını dahi hissetmiyorum. Yani hiç beni en ufak bir rahatsız etmiyor. Bir de burada bir ameliyat
Kablolar da sanırım tam şuradan geçiyor, öyle değil mi?
Şu da Cihazdan gelen kablo.
Kablosu.
%90 Memnunum yani, müthiş.
Memnunsunuz. Pil takılan hastalar MR çektirmek dışında istediği her şeyi yapabiliyor. Sadece İstanbul'daki bir özel hastaneyle GATA'da yapılabiliyor. Ameliyatın maliyeti cihazla birlikte yaklaşık 70 bin lira. Ama SGK şimdilik masrafları karşılamıyor.